YouTube üzerinden bölümleri on milyonu aşkın izlenmeye ulaşmış Bahar dizisini duymuşsunuzdur. Peki bu diziyi bu kadar ilgi çekici kılan ne? Üçüncü bölümden bir sahneye bakalım.
Güzel gözlü kızım benim. Canım. Sen mutlu olsana bugün ha. Sevin ya. Bak yeniden doktor çıktın sen kuzum benim.
Kötü bir şey mi yaptım ben anne? Ben ne bileyim bu saatten sonra olmayacak bir işe mi kalkıştım?
Olur mu öyle şey Bahar'ım? Yani bir hayır olmasa Rabbim nasip eder miydi ha? Kim bilir o Nevra cadısı sana ne dedi ki böyle yüzün düştü yavrum. Sen bana anlat kızım. Anlat, ben gideyim ona bir güzel.
Anne sakın. Ben onun dediklerine takılmıyorum. İçim bir tuhaf sadece.
E tabii hevesini kursağında bıraktılar da ondan.
İçim bir tuhaf diyor. Daha önceden boyun eğen, uyumlanan ama artık kendi istek ve ihtiyaçları doğrultusunda yaşamaya karar veren, hayır diyen pek çok insan bu içsel sıkıntıyı, hatta kimi zaman suçluluk hissini deneyimleyebiliyor. Özellikle de çıkarlarınız çatıştığı için etrafınızda sizi manipüle eden kişiler varsa bu sıkıntıyı daha da çok deneyimlersiniz. Eğer sen de kendine öncelik vermeye başladığın dönüşüm hikayende bu hislere sahipsen şunu unutma. Bu döngünün kırılmasını istiyorsan senden istenene uyum göstermek yerine bu içsel sıkıntıya tahammül etmeyi öğrenmen gerek. Bu duyguyu kararının yanlış olmasından dolayı değil, alışageldiğin bir şeyi yapmayı bıraktığın için hissediyorsun muhtemelen. Unutma, yaşamını kendi isteklerin doğrultusunda şekillendiriyor olman bir suç değil, aksine senin en doğal hakkındır.